Şehir Ekranı televizyonlarından hepinize merhaba. Ben Serap Topçu. Hayal Ürünü programına hoş geldiniz. Efendim, her hafta olduğu gibi kadın mucitlerimizi, icatlarını tanımaya devam ediyoruz sizlerle. Peki bu haftanın kadın mucidi kim ve icadı nedir? Gelin hep birlikte inceleyelim. Efendim, anne eli diye bir şey var, malum hepinizin bildiği. Yemeğe dokunsa o eller lezzet katar. Bir işe başlasa maharet, elinden tutsa sevgi. Ha bir de herkesin bilmediği eller var. Onun için yıldızlara değen kadın eli deniliyor. Kendisi dünyanın ilk Müslüman kadın mucidi Meryem el-İcliye. Efendim, Meryem el-İcliye Halep'te dünyaya gözlerini açtı. Kendisi yaşadığı süre boyunca güzel işlere imza atacağının tabii ki de habercisi değildi. Kendisi geliştirdiği usturlap sayesinde gökyüzünün rehberi oldu. Peki nedir bu usturlap? Gelin biraz onu inceleyelim. Güneşin ve yıldızların konumlarıyla ve zamanla ilgili problemlerin çözümünde kullanılan astronomik bir alettir. Tabii bizim için yani bu kavram böyle ama Meryem el-İcliye bu kavramı öyle bir geliştiriyor ki efendim, bakın nerelere getiriyor. Birçok astronomi probleminin çözümü için gerekli olan matematiksel hesaplamalarda kullanılır. İlk dönem basit usturlaplar Yunan medeniyetinde kullanılmış ancak en gelişmiş şeklinde İslam coğrafyasına kavuşmuştur. Peki Meryem el-İcliye'nin yıldızlara olan merakı nasıl başladı? Kendisi Bağdat'ın ünlü bir usturlap yapımcısının kaynım Gili'nin onunki orada. Efendim, o dönemde Bağdat'ta ünlü bir usturlap yapımcısı vardı ve babası onun çırağıydı. Kendisi de babasının öğrenciliğini yaparak bu işe başlamış oldu. Yani merakı o zamanlarda böylelikle ilerledi ama tabii ki de babasını da aşacağı, hatta çağ aşacak bir icadı bulacağını o zamanlar kendisi de bilmiyordu elbette ki. Peki usturlabın günümüzdeki yeri nedir? Günümüzdeki yeri saat, pusula, daha doğrusu mesafe ve zaman ölçümüne yarayan astronomik hesaplarda kullanılan aletlerin atasıdır kendisi. Evet efendim, yanlış duymadınız. O zamanlardan düşündü bunu Meryem el-İcliye. Günümüzde ise daha doğrusu zaman aşan, yani çağ aşan bir buluşa imza attığını o zamanlar belki de bilmiyordu. Kendisi dünyanın ilk Müslüman kadın mucidi. Efendim, bulduğu bu buluştan ötürü kendisine çokça teşekkürler ediyoruz. Hayal Ürünü programından bu haftalık bu kadar. Haftaya yeni bölümlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.